Değerli hemşerilerim, Atatürk Stadımız yapıldığında henüz çoğumuz doğmamıştı. Bir kısmına şahitlik ettim ama kim bilir nice heyecanlara, nice dostluklara, birliğe, bütünlüğe, nice zaferlere tanıklık etti bu stat. Spor aşığı Hataylılar burada büyüdü. Stadın olduğu yere göre yol tarif ettik birbirimize yıllarca. Mahalle arkadaşlarımızla bir bilet nasıl buluruz da maça gidebiliriz diye düşünüp durduk. Eskiden milli bayramlarımızı da burada kutlardık. Çoğumuz yoksuldu. Stat kenarında duvarlar çekilmeden önce tellerin arasından izlerdik maçları. Futbolcularımızın ayağını görsek bile bize yeterdi. Oyuncularımızın adımlarını sayardık. Ne kadar süre koştular hesaplamaya çalışırdık. Küçükken heyecanla. Kimi zaman kahkahalarla güldüğümüz, kimi zaman birbirimize sarılarak ağladığımız, başarılarını başarımız kabul ettiğimiz Hatayspor'umuzun evinin yıkılışına şahitlik etmek istemiyoruz. Bu saha elli üç yıllık Süper Lig heyecanımıza ve nihayet şampiyonluğumuza da ev sahipliği yaptı. Şu anda burada çalışma odamın penceresinden aydınlatma direklerin söküldüğünü görmek yüreğime dokunuyor. Atatürk Stadımızın yok olmasına tanıklık etmek istemiyoruz. Bir babanın çocuğuyla izlediği ilk maç coşkusu unutulur mu hiç? Birbiriyle parlayan gözleriyle anlaşan çocukların, gençlerin coşkusunun yerini hangi bina doldurabilir? Stadımıza bina dikilmesini istemiyoruz. Tanımadığımız ama gönlümüzün bir olduğu hemşerilerimizle omuz omuza şarkılar söylediğimiz stadımız ayakta kalmalı. Hayatımıza değer katan, bizi sımsıkıya birbirimize bağlayan stadımızda anılarımızı yaşamaya ve yaşatmaya devam etmek istiyoruz. Eminim tüm Hataylılar bunu istiyor.
Talebimizi her zeminde dile getirmeye devam edeceğiz. Bırakın burası yeşil alan olarak kalsın. Çocuklar, gençler yine burada bordo beyazlı formalarıyla top koştursun ve her yaşta insanımız spor yapmaya devam etsin. Allah razı olsun stadın yerini yeşil alan olarak Hataylılara bağışlayanlardan. Biz unutmadık, unutmayacağız ve asla unutturmayacağız. Ne olursa olsun bu kadim kentimize, anılarımıza her şeye rağmen hep birlikte sahip çıkacağız. beş Temmuz stadını unuttuk zannetmeyin. Aynı dileklerimiz, aynı beklentilerimiz, aynı arzularımız İskenderun'daki beş Temmuz stadımız için de geçerlidir. beş Temmuz stadımızın yaşaması ve yaşatılmasını istiyoruz. Stadımıza hep birlikte sahip çıkalım. Sahip çıkmak için de herkesi davet edelim. Yetkili bütün kurum ve kuruluşlarımızda, siyasetçilerimizi de bu konuda statlarımıza sahip çıkmaya bekliyoruz ve onların da bu çorbada tuzu olsun istiyoruz. Kamuoyuna saygılarımla Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş.